Açın vanaları, petrol patronuyuz artık. Ya yapabilir biliyor musunuz yeni yılda? Bakalım Abdurrahman neler imza atacak. Seçime doğru daha da radikalleşeceğini düşünüyorum ben Abdurrahman'ın. Daha da çıldıracağını düşünüyorum. Çünkü seçim dönemi çok pis bir dönem. Şimdi rahatız böyle konuşuyoruz, espri yapıyoruz da seçim dönemi çok pis, rezil bir dönem. Yani herkes kuduracak, herkes çıldıracak, herkes böyle gerçek yüzünü gösterecek. Kim olursa olsun. Çünkü ya hero ya mero. Yani seçimi aldın aldın, alamadın öyledir. Biliyorsun, bitti. O yüzden Abdurrahman Uzun'un çıldıracağını düşünüyorum ben. Ben daha da fantastik şeylere girişeceğini düşünüyorum. Bakalım. Şeyde gördüm onu zaten. Gülşen videosunu izleyin onun bir. Bugün bir ara otur hatırlıyor musun? Unuttunuz hepiniz. Gülşen aşağı, Gülşen yukarı. Gülşen konuşuyorduk. Tamamen bizim şeyimizi değiştirmek için yaptılar onu. Algımızı. Gülşen aşağı, Gülşen yukarı. Abi ne oldu? Bitti gitti. Abdurrahman'ın bir videosu var. Oturun bir izleyin onu. Şükrediyor herif. Şükür ediyor. Yani kendi kitlesine sesleniyor. Çünkü propaganda yapmakta o kadar geri adamların bütün propagandası şey üzerine şekilli. Karşı tarafın suçlamakla, şeytanlaştırmakla. Tamamen buradan. Yani bizi bitirecekler, bizi öldürecekler. Tamamen böyle propagandaları. Dolaylı olarak da Abdurrahman şükür ediyordu orada. Abi aylardır malzeme yok. Bir de Tunç Soyer şey demişti ya, bir açıklama yapmıştı. Ne demişti? Abdülhamit'e mi şey yapmıştı, sallamıştı. Bir şey yapmıştı. Pardon, Vahdettin'e. Ne Abdülhamit'e? Vahdettin'e, pardon. Oraya da böyle sevinçten havalar uçuyor herif. <laughs> Yani propaganda yapacak malzeme kalmadı adamda. O yüzden seçime yakın böyle çıldıracağını düşünüyorum ama karşı taraftan bakalım kim eline malzeme verecek. Gerçi onlar bulur. Olmasa da bulur.